Serdar kardeşimize yem başladık. Samanımızı döktük, sulandırdık. Hem tozunu alıyoruz aynı zamanda hem de yemle saman birbirini sarsın diye samanımızı önce ıslattık suyla. Bakın burada. Sonra Serdar'cığım iki tane yem attı. 1'şer kilo CPM. Bir tane de arpa atıyoruz içine. Evet. Arpamızı da attık. Evet. Şimdi bir de yarı yem atacağız. Yani 2,5 yem. Bir de arpa veriyoruz bir öğünde. Bu yem bir öğünlük bir yem. Evet. Şimdi Serdar kardeşim karmasını yapacak. Evet. Yemi eşit şekilde her tarafa yayıyor Serdar. Daha sonra şimdi bunu karıştıracak. 3 kere karıştıracak. Sonra o yem tamamen homojen bir şekilde her tarafa karmış olacak. Evet, bu şekilde yemimizi karıyoruz. Şimdi burada çimento karar gibi karacak. Yem, arpa ve saman birbirini tamamen saracak. Hayvanların hepsine eşit bir şekilde, orantılı bir şekilde vermemiz için bu şekilde karma yapmamız gerekiyor. Büyük işletmeler bunları genelde makineyle yapar. Biz şu anda küçük işletme olduğumuz için biz bunu elle yapıyoruz. İlerleyen süreçte inşallah büyük makinede kurarız inşallah. Allah herkesin kazancını bereketli kılsın. Ahırımıza kesinlikle küspe sokmayız. Tamamen CPM ve arpayla bakarız. Zaten müşterilerimiz de bu yüzden bizi zaten tercih ediyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Erbakan Malçok'un dediği gibi marka olmak tamamen niyetimiz. Kaliteli et üretip müşterilerimize kaliteyi sunmak istiyoruz inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.